Tayyar Durden'la beraber Outlast'in final bölümüne daha hepiniz hoş geldiniz dostlar. Bugün yaklaşık çok uzun zamandır çok gecikmeli e, süren bir serinin final bölümünü oynuyor olacağız. Outlast'ı artık bitirelim dedim. E, bitsin artık. Bitsin ki bilgi videolarına geçebilelim. E, bu videonun birazcık geç gelmesinin sebebi de aslında buydu. Hani bu video bittikten sonra yeni oyun videosu gelmeyecek. Ve bundan sonra e, sürekli bir şekilde bilgi videoları gelecek. O yüzden dedim bitirelim. Gidin kolanızı alın, cipsinizi alın, ne bileyim çay çekirdek donatın. Uzun bir video olacak. Yani yarım saati geçer diye düşünüyorum. Outlast'ı bugün bitiriyoruz. Hadi başlayalım. Hepinize iyi seyirler dilerim. Umarım siz izlerken eğlendiğiniz kadar ben de eğlenirim. Oyun kasmıyor bu arada. Ee, ben render beceremediğim için sıkıntı çıkıyor ama çıkıyor, çıkıyor yani çıkıyor. Bu videoda şey yapacağım. Ee, farklı bir programla deneyeceğim. Her yerde kan gövdeyi götürmüş ya. Ama güzel yapmışlar ha. Böyle parçaların çürümesi olsun. Hani kanın mesela şurası kurumuş. Hani şurası birazcık daha taze, yapma işte. Neydi dayının adı? Billy Billy. Billy Bill bol bol kovalayacak bizi. Bayağı kaça kaça gideceğiz. Gebertirim bak. Kaplama. E tamam bak böyle yaptık zaten. Adamın canını sıkma işte. Yani millet rahat rahat izlesin diye yaptık. Allah Allah. Buraya girmiş miydik? Buraya girmemişiz. Bu kim? Bu ne lan? Wow, Trainspotting'den bir sahne gibi. Neyse neyse. Vakit kaybetmeyelim. Başlıyoruz dostlar. Ee, yapacak bir şey yok. Ka- kaçacak. Dur dur. Buraya gelecekti. Ben de buraya çıkacaktım. Ama o buraya gelebilecek miydi? O meçhul. Geliyor mu? Geliyor mu? Nerede lan? Korkuyorum. Gündüz mündüz sökmez. Tırsıyorum. Keşke kapıyı örtseydim diyeceğim de o ibneye kapı işlemiyor. Dosya var mı? Ne bunlar? Aa, video kamera. Bir bak yok. Gel. Bili bili bili. Bili. Şşt. Aa! Aa, sona geldik. Sona geldik. Baba geçiş yok. Baba geçiş yok. Aa geçiyor. Vallahi geçiyor. Koş. Koş. Koş yavrum benim. Nah gelirsin. Vurma lan. Vurma. Ağzına sıçarım lan seni. Koş koş koş. Arkada ne vardı? Arkada bir şey yok. Vallahi çok güzel gitmişim. Gir gir gir. O, o ibneyi kapı mapı işlemez. Sık sık anam sık. Oh mis mis. Aç aç aç. Orada mı? Orada mı? Kaydetti. Tamam, ölsek de bir şey olmaz bu saatten sonra.
Ee, her ihtimale karşı örteyim de. Şey, dosya mı o? Ver babacığım. Görev başında ölmüş yavrum benim. Danışmanlık M M sıfır sıfır sekizdeki tüm personele not. Rudolf Wernicke, D B N R. Ne oğula ibadet edin ne de hastaların sanrılarının ideallerinizi etkilemesine. Bu teknolojiye duyarlı herhangi biri diğer dindarlık hayallerinin peşinden gidenlerin asla başaramayacağı bir üstünlük katar kendine. Ne zaman kaos içinde kalsak Tanrı'ya yakarıyoruz. Şimdi yeterli gücü elde ettik ve bizi hep yok eden o inanca sarılmanın manası kalmadı. Mana mı mana mı? Aklınızı başınıza alın, etki altında kalmayın. Unutmayın, sizler bilim adamlarısınız. Çok dokunaklı güzel sözler olmuş. Windows mu bu? Loading ekranı dedim anca Windows'ta olur çünkü. Nereden gideceğiz baba? Aç, açılır. Açılır. Gitmeyelim. Gitmeyelim. Güzel. Ne diyor? Yetkili personel girebilir. More in solution diyor. Güzel. Güzel. Koş abicim. Koş. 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 What? Ha. Wow. Çok güzel yapmışlar be. Bunu her videoda söylüyorum ama yapmışlar ya. Şu kahvelerin sırrını hala çözemedim. Ya bütün bardaklar da bu şekilde duruyor. Yanlış hatırlamıyorsam. Hep hani kulp bu tarafta. Coffee yazısı hep bizim tarafım. Yani hiç bu taraftan yok. Hani yazıyor orada da. Bir sebebi olması lazım yani. Boş yere koymazlar diye düşünüyorum. Corporation yavrum benim. Güzel yapmışlar. Kaç para verdiniz onlara? O ne? Ha. Yaşadığını gösteriyor hala. Şu ne? Evet. Güzel. Güzel. Ha şey. Yaşam destek sıvısı deposu vanasını kapat. Sağlı sollu mu koşacağız? Billy! Bu Billy mi lan acaba? Bu, bu boş mu? Bu da boş. Hop! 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 Birader. Ağzına sıçtım oğlum, bekle. Bekle sen orada. Bu ölmüş. Güzel ölmüş. Bunu kırmış. Bu kaçmış mı? Yo, niye kırmışlar ki? Neyse. İşte Walrider, Walrider dedikleri dayı oğlu bu. Aha da not aldı zaten. Notlar. Billy Hope. Aynen öyle. Billy'nin hasta raporlarına göre yirmi üç yaşında olması lazım. Ben de yirmi üç yaşındayım. İçindeki derin yaraların onu elli yaşında bir adamdan farksız kıldığını görebiliyorum. Seni öldürmek bir çeşit iyilik sayılacaktır. Ha, kendi başına güne. Bu mu elli yaşında yani? yirmi üç yaşında değilsin. elli de değilsin. otuz iki, otuz üç. Askerliğini yaptın mı lan sen?
He? Asker kaçağı mısın sen? İnzibatı çağırın. Bölüm sonu inzibatı çağıracak. Koş. Çık yukarı git, vanayı kapat. Hadi bakayım hadi. Bir şey var mı? Bir şey yok. Olsa da umurumda değil. Aç aç. Hayda. Buradan atlarsam ölür müyüm? Ölmem. Buradan da atlayacağım ben. Aa bak buradan atlayamıyormuşuz. İyi oldu öğrendiğim. Zıplayacaktım yoksa kaçarken. O zaman ee, önce şuraya gidelim. Ne bu? Rorschach testi mi bu? Erotik film mi bu? Çök izleyek hadi çök. Hiç hoş değil. Bu salak da pandomim yapsın. Gidip bitirelim hadi ya. Bu ne? Ne bu? Hmm. Üç tane mi tank var? Ben iki diye hatırlıyorum. Ne diyor? Life support fluid. Ha. Ha. Oldu canım. Oldu bebişim. Bu ne? Haydi bakalım. Macera ulan! Ha, üç tane tank bunu gösteriyor. Yo, dört etti, beş etti. Sağdan mı soldan mı? Şuradan çıkar, oradan zıplar, koşar, oraya gider, yukarı çıkar, aşağı iner, kapatırım ben onu. Mantıklı. Nerede life support? Life support? <clears throat> Hanginiz life supportsunuz lan? Hı? Hı hı, dosya. Okuyalım. Doktor Wernicke'in kişisel kayıtlarından Frankenstein, bir diğer adıyla Modern Prometheus. Mary Shelley tarafından bin sekiz yüz on sekiz yılında anonim olarak yayınlandı. Bölüm dört. Alıntı. Öğren benden. Şayet sözlerimle değilse de yaptıklarımla öğren. Bilgi edinmek ne kadar tehlikeli ve doğasından daha büyük biri olmayı hedeflediği zaman mütevazi bir adam bile ne kadar mutlu olur. Ben anlamadım. Bunlar bilimsel çalışma mı yazıyor? Şirkette bir gacı var ona mı yürüyor? Ben anlamadım yani. Bir yavşama söz konusu. Aha, life support. Ben buradan atlarım ha. Bok atlarsın. Nereye atlıyorsun? Orayı da kapatmış ibneler. Buradan atlayabilir miyim? Çok güzel. Öğrenmiş olduk. Öğrenmiş olduk. Problem yok. Öğrenmiş olduk. Hoş yavrum. Canım benim. Ha, Outlast Whistleblower serisi çekilecek ama önce Twitch denemeyi düşünüyorum. Bakalım bir megabit upload'la e, dört yüz seksen p yayın yapabilecek miyim? Çok daha iyi olur bizim için. Geliyor mu? Geliyor mu? Nerede? Nerede? Şşt, hop. Nerede? Oo geldi. Koş. Koş lan. Lan koş, Allah cezanı versin. Koş. Ya koş. Allah Allah. Geliyor işte. Görmüyorum zaten. Ört ört. Kutsadım ben bu kapıyı. Hadi. Koş ya, manyak mısın nesin? Koş. Geliyor. Şimdi ee, tank bozuldu. Bir tane değil de o vana. Bir tane daha var o vanadan.
Bitti mi? Bitmedi. Y- yukarı ha yukarı bak, kapı açıldı. Bitmez. İyi, onu akıl edebildim. Aferin lan bana. Akıllı kerata. Hop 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 hop. Ha geç geç geç. Geç, yaşam desteğini kapattık. Neredeyiz? Hayda. Bir kat daha mı çıkacağım? Dur bakayım. Çok sakiniz şu an. Bu hoş bir şey değil. Bu herif niye bizi yürüyerek aynı yollardan kovalıyor? Duvarlardan geçebiliyorsan niye gelip yani şunların içinden geçip yakalamıyorsun? Ve niye bu kadar yüksekte bu oda? Hmm. Ambiyansı da verin. Zıplarım lan. Tut tut tut. Koş. Koş. Sağ sol. Vallahi sağa girdik ama hadi hayırlısı. Bir şey geliyor ama. Ben hiç Night Vision'la bakmadım ki. Bakmayayım ben zaten. Boş ver. Açıl. Gir gir gir. Aa! Gelme. Ağzına sıçtım. Koş koş manyak koş. Daha geri dönüp bir de öbür tarafa mı gideceğim ben? Oho sayda. Heh, güzeldi. Dur. Çek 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 kolu çek. Aha koptu. Biri gitti. Çıkardım. Atla bokunu yiyeyim at. Abi indirme bizi oradan ya. Atla işte. Yeni görev ne? Hmm. Billy'nin yaşam destek ünitesi. E çıkardım zaten. Çektim kabloları. Dur şöyle gideyim bari. Bura nereye gidiyor? Bir şey var mı? Yok. E şimdi kabloyu çekince öldü mü? Kovalamayacak mı bizi? Bu mu yani? Koş lan koş. Yürünür mü? Adam beş harfli yakalar. Şimdi evet. Evet. Çok güzel. Aha. Dalga geçiyor bizle. İbniye bak, yakar top oynuyor lan. Çok heyecanlı. Oh. Aa kaçıyorum. Koş. Koşacaksın abi. Salak aşağı bıraktı bizi. Bu da tuhaf mesela. Ne oluyor lan? Geliyor mu? Geliyor mu lan? Yo gelmiyor. Aa geliyor. Comanche Estebanze yavrum benim. Nerede yaşam destek üniten senin? Nerede bebeğim? Nerede? Yaşam destek üniten nerede? Bastım. Aa bitti.
<clears throat> Vallahi bitti. Aa geçti geçti. Aa çektim fişi çektim. Aa vur duvardan duvara vur sonra. Bizim herif de çok salak bağırıyor. Orası ayrı mesele. Kamera hala sağlam yalnız ha. Güzel reklam olmuş. Allah Allah. Beni döveceğine fişleri geri taksana. İçimize mi girdi? İçimize girdi galiba. Büyük ihtimal içimize girdi. Hani dedi bu bedenden. Çünkü bu herifin gözleri açık. Reaksiyon veriyor. Evet, kafamdaki çok şık bir kravat bu arada. Kravatı böyle bağlarım. Ben sisteme karşıyım. Ee, bunu da unutmuşuz kafada. Şey. Bak bir tane bu var, tamam mı? Ne oluyor lan? Aa bacak gitmiş. Kol da gitmiş. Dur şurada dosya var, onu alayım bari. Bu dosya yoktu. Ee, hastaların yaralanmasını önlemek için morfojenik motor vital sistemine günlük kontrol yaşam süresi göre kaynağı. Ulan ben oyunu bitirmişim, bana ne yapacağımı söylüyor. Göt. Bak bir tane de şurada var. Demek ki bu başarısız olmuş. Çünkü öbürüyle aynı. Hani işlemi sonlandırmışlar. Ee, nereden çıkacağım ben? Bu salak hala orada mı? Dur bakayım yanına gideyim. Reaksiyon verecek mi? <clears throat> Bunlar Billy'yi görebiliyordu çünkü sanırım. Ee, oradaki yaşam destek ünitesini bitirdiğimiz için, çünkü adı üstünde yaşam destek ünitesi. Bizde bir değişiklik var mı? Göremiyorum ki. Neyse. Ee, büyük ihtimalle hayatta kalabilmek adına bizim işimize girdi. Daha önce de dediğim gibi e, dememiş de olabilirim. Tam hatırlamıyorum çünkü uzun zaman oldu. İkinci oyun, yani Outlast'in çıkacak üçüncü oyunu bu olayların öncesini anlatıyor olacak diye bir şey okudum. İlginç olacaktır. Yani burada bilimsel işte tüpler, laplar, şu bu falan çalışılıyor. Diğer tarafta da hani kırsal kesim, ayinler, ilkel yöntemler tarzı şeyler olacak. Yani aslında güzel bir hikaye olabilir. Hani bir yerde teknolojik ve bilimsel çalışmalar, öbür yerde daha e, ilkel, daha geleneksel, daha basit, daha kaba yöntemlerle aynı işlem, aynı prosedürler gerçekleştirilmeye çalışıyor. Ha buradanmış, tamam. Bulduk en azından burada. Ya bu duyduğumuz sesler Walrider'a ait. Dediğim gibi büyük ihtimal bu lavuk bizim içimizde. Yani içindeyim İsmail. Hadi yavrum. Hadi İsmail'im. Kurban olduğum. Yürü koçum. Hadi. Hadi annem. Daha bilgi videosu hazırlayacağım. Hadi. Hadi bebeğim. Hadi canım benim. Yürü.
Sakinim. Hadi bakalım. Ha gayret. Koşamıyor mu? Zıpla. Kamera. Dur kameranın pilini bitireyim de benden sonra gelen de aramakla uğraşsın. Götüm çıktı bulana kadar o kamerayı. Bir buçuk saatte mi bitirmişiz? Bir buçuk saatte bitirmişiz la oyunu. Güzel, başarılı. Dur lan, hesap yapıyordum. Hiç elimiz de kanamıyor. Tamam, bundan sonrası şeydir, sinematiklerdir. Basayım mı? Basayım mı? Şu lavuğa iyi bakın. Aha vurdular lan. Çok çabuk vurdular. Ses verelim.
You have become the horse.
Sen taşı onu. Walrider çıkıyor.
Jesus God, what is that thing? Get it!
Nerede Walrider? Uzun sürer diyordum. Çabuk bitti. Sonuna gelmişiz demek ki. Ee, bakalım. Yeni gelecek oyunda mutlaka bunlara değineceklerdir. Yani açık uç bırakmamaları lazım. İlla ki olacaktır ama çok fazla bilinmeyen kalmaması gerekli ve hikayeyi tamamlarlarsa hani ileride işte dördüncü, beşinci oyunu çıkarmayalım. Hani paraya gerek yok. Yaptığımız oyunun adı yetsin diyecek olurlarsa cidden çok güzel olur. Walrider serbest. Ee, artık bir şeye ihtiyacı yok. Canlı bir bedene ihtiyacı yok. Ama neden bizim içimize girdi? Neden onlara saldırdı ve onlara saldırdıktan sonra ya da saldırı esnasında kimi hayatta bırakıp içine girdi? Neden bizim içimizde gitti de bizi öldürüp kendi başına gitmedi? Umarım bir gün cevaplarını buluruz. Dediğim gibi dostlar, e, oyun videoları bir süre gelmeyecek. Twitch yayınları deneyeceğim. Bunun duyurusunu yapacağım. Duyuru videosunda bahsederim zaten. Güzel seriydi. Hepinize çok teşekkür ederim desteğiniz için. Çünkü bu bitirdiğim ilk seriydi benim. Gerçekten hepinize çok teşekkür ederim. Ee, kısa bir Outlast komik anlar videosu olacak. Sizin görmediğiniz arka planda yaşanan olaylardan bazı kesitler olacak. Yakın zamanda onu paylaşmayı düşünüyorum. İzlediğiniz ve katılımınız için hepinize çok teşekkür ederim. Yeni seride buluşmak üzere. Kendinize iyi bakın dostlar. Yeni bilgi videosunda görüşene dek hoşça kalın. Bay bay.